Spor Akademisi'nde bu hafta tekerlekli sandalye curlingini tanıyacağız sayın seyirciler. Hocamız Türkiye ve Romanya Curling Milli Takım Antrenörü Gökçe Ulugay ve e, milli takım sporcuları Savaş Şimşek'le Berk Kamanlı da bizlere bu haftaki dersimizde yardımcı olacaklar. Curling çok e, tanıdığımız, bildiğimiz bir spor değil. Önce curling'in nasıl bir spor olduğunu anlatır mısınız bize? Amaç nedir mesela curling'de?
Tabii ki curling yaklaşık bin dört yüz elli yılında İskoçya'da bulunan bir spor. Yaklaşık kırk beş metrelik bir buz üstünde yirmişer kiloluk özel volkanik taş olan granit taşından yapılmış sekizer adet taş kullanıyoruz. sekiz kırmızı, sekiz başka renk olmak üzere ikişer takım kendi aralarında mücadele gösteriyorlar.
Hı hı.
Ev adı verildiğimiz üç tane halkadan oluşan bir merkezimiz var. Orta noktaya en yakın olan taşlar, aynı renkli taşlar sayı alıyor. Hani iki tane sarı en yakınsa iki sarı alır. Ama böyle bir durumda sarı bir sayı alır. O kırmızı diğer sarıları kestiği için sadece bir sayı alır sarı.
Hı hı. Peki karşılıklı olursa, yani biri şurada, biri şurada olursa?
Önemli olan o zaman gözle görülmeyecek bir mesafe varsa özel ölçüm yapılır. Önemli olan tam merkeze yakın olmasıdır. Buradan özel kumpasta ölçüm yapılır. O zaman kimin önde olduğu ona karar verilir. Onun dışında malzemelerimiz var.
Hı hı.
Süpürgemiz var, özel taşlarımız var, özel ayakkabılarımız var. Teflondan yapılan altı.
Hı hı.
Çıkış tahtalarımız var, takoz diye adlarını verdiğimiz. Normal curling de bu.
Peki yani şimdi bugün öğreneceğimiz tekerlekli sandalye curlingi diğer curlingle oldukça farklı değil mi?
Evet, bugün tekerlekli sandalye curling öğreniyoruz.
Normal curlingle.
Yani kurallar tamamen aynı. Her şekilde kurallar aynı. Sadece atış farklı ve süpürme yasak.
Süpürme yasak, evet.
Süpürme yasak. Süpürme yasak olduğu için de Tekerlekli sandalye curlingçilerin tamamen mükemmel bir şekilde atış yapmaları gerekiyor. Çünkü süpürmeyle beraber bir taşı üç metre dört metre oynatabiliyoruz biz ama tekerlek sandalyedeki oyuncuların öyle bir avantajı yok.
Daha güçlü olmak zorundalar o halde.
Tabii tamamen santimetrik milimetrik atış yapmak zorundalar.
Peki bin dört yüz ellide curling'in başladığını söylediniz ama ülkemizde de dört yıllık bir geçmişi var.
Evet.
Neden e, Türkiye curling'le bu kadar geç tanıştı?
Türkiye curling'de yaklaşık dört yıl önce tanıştı sizin de söylediğiniz gibi. Tekerlek sandalyede bir takımımız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok sağ olsun bir takım kurdu. Ben de antrenör olarak aynı takım, milli takım oluşturduk. Hemen birden oluştu. Çok çabuk gelişti bu spor. Tekerlek sandalye curling. beş günlük bir antrenman kamp dönemi geçirdik Erzurum'da. beş gün sonra Finlandiya Dünya Şampiyonası'na gittik. Orada boy gösterdik diğer dünya ülkelerine karşı. Bir tane galibiyetimiz var. Bu alanda bir rekor kırdık. İlk defa katılmamıza rağmen bir galibiyet almak bizim için sevindirici beş günlük antrenmanla.
Evet, çok da duyulmadı maalesef.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediye'nin ve Spor A Ş'nin özellikle amatör branşlara olan katkılarını biliyoruz. Ee, nasıl bir destek alıyorsunuz? Bu fikir, yani tekerlekli sandalye curling'i nereden çıktı, kimden geldi bu fikir?
Tekerlekli sandalye curling'i Türkiye'ye ben getirdim, kendim getirdim. Türkiye'de öyle bir branş olmadığı için hiçbir kış branşı yok Türkiye'de. İlk defa engelli kış branşı var Türkiye'de. Ben yurt dışında Almanya Dünya Curling Federasyonu aynı zamanda kamp antrenörlüğünü yapıyorum. Oraya gittiğimde, normal antrenör kursu almaya gittiğimde tekerlekli sandalye curling antrenörlüğünü de aldım. Yaklaşık üç yıl önce faaliyetlere başladım. Bu sene anca yazışmaları falan tamamlanabildi kanunen. Tüzükler, yönetmelikler gereği biraz zorluk çektik. Ama bu, bu şu an yürürlüğe soktuk.
Tebrik ediyorum o zaman, harika bir şey olmuş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki dersimize başlayalım mı yavaşça?
Tabii.
Curling, her biri dörder oyuncudan oluşan iki takımın dikdörtgen bir buz üzerinde oynadıkları ve oyunun her alanında stratejinin hakim olduğu bir spor dalıdır. Bu oyunda takımlar curling taşlarını sırayla buz pisti üzerinde kaydırarak hedefe doğru gönderirler. Oyuncu taşı hedefe gönderirken bu oyuncunun iki takım arkadaşı gerektiğinde taşın önünü süpürmek için ellerinde süpürgeleri taşla birlikte hedefe doğru ilerlerler. Engelliler curling sporunda kurallar engelsizlerin yarışmalarındakilerle aynı olup tek farkı ise süpürme yapılmasına izin verilmemesidir. Curling'in tarihçesine gelince kayıtlara göre curling oyunu ilk olarak bin beş yüzlü yılların başında İskoçya'da ortaya çıkmıştır. on dokuzuncu yüzyılın başında Kanada'ya yerleşen İskoç göçmenler curling'i beraberlerinde bu ülkeye götürmüşlerdir. Şu anda hemen hemen bütün Avrupa ülkeleriyle birlikte curling, Kanada, Amerika, Çin, Japonya, Kore, Avustralya ve Yeni Zelanda'da da oynanmaktadır. Bu sporun en iyi kurumsallaştığı ülke ise Kanada'dır. İlk kez bin dokuz yüz yirmi dört kış olimpiyatlarında bir olimpik spor olarak yer alan curling, bin dokuz yüz doksan sekiz kış olimpiyatlarından beri olimpiyatlarda resmi spor olarak yer almaktadır.
Türkiye'de Buz Pateni Federasyonu'na bağlı olan curling'te ilk şampiyona on altı on yedi Ocak iki bin onda Erzurum'da yapılmıştır. Curling'i diğer sporlardan ayıran en önemli özellikse bu sporu yapan oyuncuların yaş sınırı olmayışı. Biz de bu haftaki konumuzu Türkiye'de çok yeni olan tekerlekli sandalye curling'ine ayırdık. Türkiye ve Romanya Curling Milli Takım Antrenörü Gökçe Ulugay ile birlikte sizlere bu sporu tanıtmaya çalışacağız.
Şimdi bu bizim atış sopamız oluyor. Çünkü onlar kayamadıkları için bir gönderme çubuğu adı verilen sopayla atıyoruz. Taşın handle dediğimiz tutacak yerine takıyoruz onu. Buradan gerekli hizayı alıp kaptan, karşıda kaptanımız var, özel süpürgesiyle bize yön gösteriyor. Nereye atacağımızı taktiği o karar veriyor. Oraya doğru atış yapmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda sopayı iterken kendiniz öne doğru itiyorsunuz kendinizi.
Bütün vücudumla uzanıyorum.
Evet.
Peki bu e, granitin çubuğu ne tarafa bakmalı? Düz mü bakmalı, yan mı olmalı?
Şimdi kaptanın isteğine göre eğer sağ taraftan içe doğru falso vermek istiyorsanız on kala dediğimiz bir atış var. Bu kulbu on kalayı göstermeli, on geçeyi göstermeli. Saat yönünün tersine çevirmelisiniz. Eğer iç, sol taraftan istiyorsa on kalayı göstererek saat yönü tarafında çevirirseniz gerekli falsoyu alıp istediğiniz yere atabilirsiniz. Önemli olan evin içine atmak, puan almak. Ama ilk taşlar kesinlikle guard olarak kalmalı. Çünkü oyunun kuralı gereği ilk dört, ilk dört gardı evin içine girmemiş, temas etmemiş taşları kimse çıkaramıyor. Siz şimdi oraya bir guard attınız. Arkasına girerseniz bir sayınızı garantiye almış olursunuz. Cepte görürsünüz. Evet, şu an bir sayımız içeride. Sarının bir sayısı içeride. Şimdi kırmızı attığınızı varsayıyoruz.
Farklı takım oyuncusu gibi, değil mi?
Tabii farklı, normalde farklı oluyor. Şimdi tekrar içeri girmeye atabilirsiniz. Biraz daha tam sarının hizasına atarsanız daha çok içeri girer.
Evet.
Evet, çok güzel. Şu an çok güzel bir atış yaptık.
Şimdi en iyi atış bu oldu, değil mi?
Evet. Bunun altını siliyoruz ki en ufak bir buz tanesi, pürüz tamamen taşın yönünü değiştirebilir.
Halkaya en yakın olan. Pürüz. Hmm.
Süpürgeye odaklanıyorsunuz. Süpürgeye doğru atmaya çalışıyorsunuz. Verdiğiniz falso gardı kullanarak arkasına girmeye yarayacaktır.
Çok güzel.
Sarı daha içeri girdi ama.
Sarı daha içeri. Biraz daha hızlı atmış olsanız sarı çıkardı, kırmızı bir, bir sayı alırdı. Ama şimdi demin iki, iki tane sarı vardı. Şimdi kırmızı yattığınız için o kırmızı diğer sarıyı kesti. Bu sefer sarı bir sayı aldı şu an.
Peki puanlama sisteminden bahseder misiniz biraz da?
Herhangi bir sayıda bitmiyor. altı set oynamak zorundasınız. Diyelim ki on beş sıfır yeniliyorsunuz ama o altı seti bitirmek zorundasınız. yedinci sete geçerken bırakabilirsiniz. Onun dışında o maçı bitirmek zorundasınız altıncı sete kadar. Yani dediğim gibi beraberlik yok. Tek beraberlik sıfır sıfırdır o, o set için. O da içeride hiç taş olmazsa, tertemiz olursa sıfır sıfır olur. Diğer endde devam edersiniz kaldığınız yerden.
Faul var mı mesela, faul ya da diskalifiye olmak?
Faul yok. Diskalifiye ben hiç duymadım şimdiye kadar çünkü hakem yok. Curling yok.
Mızıkçılık çıkmaz mı hiç mesela?
Curling, ya o curling ruhu diye bir şey vardır. Tüm dünya benimsemiştir onu. Hatta şöyle diyeyim size. Yenen takım yenilene içecek ısmarlar. Otururlar maçtan sonra üç saat dört saat muhabbet ederler.
Peki Büyükşehir Belediye Tekerlekli Sandalye Curling takımının bundan sonraki hedefi nedir? Finlandiya'da bir müsabaka, Dünya Şampiyonası elemeleriydi değil mi?
Evet. Evet, çok sağ olsunlar. Bir an için hemen kuruldu. Tek sonradan başvurduk. Başvuru süresini kaçırdık. Birkaç yazışma sonucu hemen takım kuruldu. Başkanımız sağ olsun Çağatay Bey, belediye başkanımız Kadir Bey çok fazla destek verdiler bize. Bir anda takımı kurduk. Arkadaşları seçtik. Hemen malzemeleri satın aldık. Yurt dışından getirdik. Özel olarak getirdik. En iyi malzemeleri aldık. Gittik Erzurum'da kampımızı yaptık. Finlandiya'ya gittik. Dünya Şampiyonası'nda boy gösterdik. Take out.
Take out ne demek?
Dışarı çıkarmak anlamına geliyor. O taşı vurdum, dışarı çıkarmaya çalıştım. Çok çizgiden çıkma dışarı. Normalde orijinal buzda.
Sarıyı da dışarı attım.
Evet, çok güzel bir atış yaptım. Normalde orijinal buzda kırmızıya doğru atarsınız. Böyle açılır, açılır, açılır. Sonra geri döner. Tam ortaya gelir.
O tabii biraz profesyonel işi galiba. Bilardo topu gibi.
Yok, normal şu attığınız şey normal buzda giderdi. Şimdi çok tümsek olduğu için dönmüyor buz. Normalde atsanız gider.
Hmm, aslında iyi atıyorum ben.
Evet.
Yerim dar, buzum bozuk.
Normalde giderdi. He.
Milli takım sporcusu Savaş Şimşek'ten de e, biraz da tekerlekli sandalyeden aslında bahsedelim, değil mi? Yani bir e, engelli bir sporcunun gözünden acaba curling nasıl?
Evet.
Siz nasıl başladınız, nasıl tanıştınız curlingle?
Şimdi curling'le başlamam çok ani oldu. Ee, bir Abdullah Hoca vardı bizde. E, bizim şirkette çalışıyordu kendisi. İşte e, bir takım kuracağım, seni alacağım derdi bana devamlı. Tamam işte derken aradan altı yedi ay geçti. O unuttu, ben unuttum. Derken e, bir pazartesi günü beni aradı. Dedi ki takım kuruyoruz, geliyor musun dedi. Gelirim dedim, sıkıntısı yok hocam dedim. Tamam dedi, birkaç ay sonra dedi şeye gideceksin, kampa gideceksiniz dedi Erzurum'a. Ertesi gün oldu, salı günü oldu. Gökçe Hoca'dan bir telefon geldi, biz yarın dedi kampa gidiyoruz, çarşamba. Yani pazartesi başladık, <laughs> salı izin aldık, çarşamba günü sabah ben kamptaydım Erzurum'da.
Topla valizleri.
Derken bir beş günlük bir kamp sürecimiz oldu. Ee, nasıl yapacağımızı dahi bilmiyorduk. Yani curling'in ne olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
İşte e, hiçbir şey bilmeden gittik.
Peki şimdi ne hissediyorsunuz mesela curling oynarken kendinizi diğer engellilerden e, şanslı, farklı hissediyor musunuz? Bu say yani curling ya da sporla e, engelli sporcular da dünyanın her yerini gezebiliyor, e, para kazanabiliyor, e, sosyalleşiyor. Siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Şanslı hissediyor musunuz hakikaten?
Şimdi e, sosyallik olarak zaten sosyal bir e, kişiliğe sahiptim. Yani ben e, engelli kişiliğimin altına hiçbir zaman gizlenmedim. Ama e, curling'in artıları oldu tabii ki. Yani e, kişisel becerilerimi sergileme fırsatım oldu en azından. Bir zeka oyunu oynuyoruz. E, fazla sürmedi bu curling oynama maceramız aslında. Yani beş günlük bir kamp sürecimiz oldu. Bir hafta işte Finlandiya'ya gittik vesaire ama ondan sonra e, yeni bir oluşum sonuçta. Eksiklikleri oluyor tabii ki. Giderilmiyor mu? Eksiklikler gideriliyor. Onlar da zaman alıyor ama bir şekilde çözülüyor. Ve çok zevk verici bir oyun. Yani sandalyede e, bu oyunu oynuyorsunuz, bakıyorsunuz. E, engelli olduğunuzu bir an unutabiliyorsunuz oyun oynarken de. Yani demin Gökçe Hocam'ın da bahsettiği gibi işte o curling'in bir ruhu var. E, yani yıllarca o oyunu oynayan insanla oturup aynı şekilde sohbet edebiliyorsun. Çok acemi olduğunu hissetmiyorsun. Yani onu ne onlar hissettiriyorlar ne sen hissediyorsun. Çünkü ben e, bu kanıya Finlandiya'da vardım. E, farklı bir konum ama gerçekten güzel bir durum.
Hı hı. Peki siz e, yani tekerlekli sandalyede olduğumuz için sandalye kaymasın diye sandalyeyi tutmak durumundayız. Tabii, tabii. Siz e, benim sandalyemi tutarken nasıl atışlar yaptığımı gördünüz. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Gelecek vadeden bir sporcu muyum?
Ya illaki çünkü ilk atışlar e, baz alınmaması gerekir aslında ama onu baktığın zaman nazaran gayet iyi atışlarınız.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. O zaman sizden birkaç atış izleyebilir miyiz lütfen?
Yok. Tabii izleyebilirsiniz.
Bu sefer on kaladan atacağım.
Tebrikler. Birbirinizi alkışlar mısınız mesela? Daha iyi atış yapanı, rakip.
Alkışlama derken yani birbirimize kızmayız. <laughs> Onu söyleyeyim en azından.
Peki kızdırmalar olur mu?
Yok, olmaz. Yani sonuçta e, ben bir hata yapıyorsam diğer arkadaşım da aynı hatayı yapabilir. Bu bir takım oyunu olduğu için
Antrenmanlarda filan lakaplarınız var mıdır mesela?
yok, herhangi bir lakabımız yok. Yani e, arkadaşlar olarak da fazla kaynaşamadık aslında. Öyle bir şansımız da olamadı fazla.
Yeni olduğunuz için de.
Evet.
Hem atma hem sandalye tutma görevimiz var. Şu anda sandalye tutma görevini de başarıyla gerçekleştirdiğimi düşünüyorum.
Evet. Bu, bu buna geçmiyor yani.
Doğru mu?
Şu an itibariyle iyisiniz.
<laughs> Peki.
<laughs> Transfer edeceğiz herhalde sizi.
Bravo. Yani iki sarıyı dışarıya atıp
Şimdi, şimdi hedef şu kırmızıyı vurmak. Ama bu takılacak.
hangisini? Soldakini mi?
Sağdaki. İki taşın arasındakini.
Sağdakini.
Takılıyor bu. Ama takılmasın normalde. Bu kırmızıyı vurup kırmızıdan içeri girecekti. İleri on kalaya doğru çevireceksiniz. Evet, güzel. Hızlı tabii, o dışarı çıkacak.
Hocam senden hızlı attım, farkında mısın?
Hızlı atmak sıkıntı değil ki, onu dışarı çıkarmaman lazım. Onu, onu çıkarabiliyoruz biz zaten.
Kontrolsüz güç güç değildir değil mi?
Orada problem yok. O dairenin içinde kalması gerekiyor taşın.
Bir de
O taş diskalifiye şu anda çünkü. Evet, atış güzel. Bu kalacak kırmızının üstünde. Kaldı.
geçti.
Kart olur o.
Gitti. Dairenin içine kadar gitti.
Yok, girdi girdi.
Guard değil, sayı oldu.
Yok, girdi girdi. Beyazın girdi. Şimdi normal oyuncu olmuş olsanız sarı taş ya e, kırmızıyı çıkarıp içeride kalmayı denemeniz gerekiyor şu anda.
Ne yapmam? Sarıyı çıkarıp.
Şimdi bakın, o kırmızıyı dışarı atmanız lazım.
Hmm. Peki.
Güzel. At.
Biraz geçti galiba. Yo.
Kırmızıya vurdu. Vurdu vurdu.
Ya da kırmızının tam önüne koyardınız.
Ama kendim de dışarı çıktım.
Şu anda ne oldu? Senin sarın bir puan önde.
Daha dışarı.
Öndeki sarın bir puan önde.
Evet.
Bak tepe at.
Şimdi on geçeden nasıl?
Vur dışarı at diyor.
on geçeden döndüreceğim değil mi? Bir dakika.
Onu direkt atıp falsoyu bu tarafa vermeniz lazım. Sola doğru. Çizginin üstünden atacaksınız. Ama e, saatin ters yönde dönerek gitmesi gerekiyor taşın.
Hı hı.
Açtınız, bu tarafa attınız.
Spor Akademisi'nde bu haftaki dersimizin sonuna geliyoruz. Haftaya tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.